Arkadaşlar merhaba. Sizlere bir müjdem var, yeni bir haberim var. Artık bir YouTube kanalım daha var. Ee, birazdan linkini sizlerle paylaşacağım. Hem Facebook hem Instagram sayfalarımda. Berna ile e, bakım ve makyaj. Ne yapacağız bu kanalda? Ee, aktar alışverişi yapıyorum ben genelde. Yani pahalı pahalı kremler almak yerine doğal yağlarla kendi bakımlarımızı kendimiz yapacağız. Mesela şu an saçlarım ıslak gibi görünse de yağlı. E, çünkü e, bu ara saç dökülmesinden çok muzdaripim. Onun için mesela kullandığım ürünü göstereyim. Bu Dax Super Grow çok güzel bir şey. Doğal bir yağ karışımı. Ama pahalı. Mesela biz bunu kendimiz aktardan aldığımız malzemelerle yapabiliriz. Şimdilik giriş olarak veriyorum sadece bu bilgileri. Şimdi ben bundan sürdüm biraz. Ee, çam terebentin yağı birebir hemen kesiyor saç dökülmesini. Bunu şampuanın içine de birkaç damla damlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında e, saç uçlarındaki kırılmaları ve kuruluğu engellemek için Hindistan cevizi yağı. Şimdi biz bu kanalda neler yapacağız? Sizlerle birlikte bu yağları kullanarak, e, mesela bu yağlara ilave tabii, e, şimdi benim elimde olan yağları sayayım ben size. Badem yağı, biberiye yağı, lavanta yağı, üzüm çekirdeği yağı, avokado yağı, argan yağı. Çok sık kullandığım bir şeydir benim gerçekten. Hint yağı, jojoba yağı, jojoba yağı da inanılmaz hem cilt için hem saç için. Ee, tabii ki bunlara ilave e, zeytinyağı. Ama zeytinyağının e, doğal yollardan yani temin edilmiş olması önemli. Herkesin böyle bir imkanı olmayabiliyor. Yani o zaman tabii marketten e, zeytinyağı alacağız. Ben e, iş yerim vasıtasıyla Gemlik'ten zeytinyağı getirtebiliyorum. Ee, eğer böyle bir imkanınız varsa, hani doğal üretilen zeytinyağı olursa inanın inanılmaz faydası oluyor. Sırf zeytinyağını bile duşa girmeden yarım saat önce saçlarınızın diplerine sürseniz çok güzel bir etkisi oluyor. Ee, bunun dışında e, mesela yüzümüze yapabileceğimiz gece maskeleri, kaz ayakları için maskelerimiz, doğal kremler, boyun ve dekolte bölgesi için kremler ve bakımlar, maskeler. Bunların hepsini paylaşacağız zaman içerisinde. Büyüyelim, genişleyelim istiyorum. Kendini seven, kendine vakit ayırmak isteyen bayanların Hepsini bekliyorum. Hepinizi bekliyorum. Ee, bana sorularınız olursa ya da şu konuda ne yapabiliriz derseniz elimden geldiğince, çünkü ben bu konularda çok araştırmacıyım. Kendime de uyguluyorum. Ee, elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Ee, birlikte sohbet ederek, e, karşılıklı görüş alışverişinde bulunarak bunları yapalım diye düşünüyorum. Ee, şimdi bunu tabii ki zaman içerisinde geliştireceğiz. Ee, sizlerden ricam Berna ile Her Telden de abone olan herkes, ama tabii erkeklerin ilgisini çeker mi bilmiyorum. <laughs> Berna ile Her Telden de neler yaptık? Okumalar yaptık, porselen boyama yaptık, cam boyama yaptık, el işleri yaptık, e, e, takılar yaptık. O kanalımız da aynı şekilde aktif olmaya devam edecek. Bu kanal sadece bu işte e, güzellik, bakım, makyaj üzerine şey yapacağım, e, oluşturmaya çalışacağım. Yine sizlerin görüş ve önerileriyle geliştireceğimizi düşünüyorum. E, hepinizi bekliyorum. Lütfen abone olunuz, oldurunuz, duyurunuz. Güzel şeyler yapacağız. Sizleri seviyorum.